Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İnneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke zeki güzel hayırlı niyet ve muratlarımızla bizlere muamele eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike.
Gözüm yaşı kimseler sana layık kullar ile hemdeme et. Ya ilahi baktın gülistanım aşık yok.
Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü e, anıyoruz. E, ulusal birliğimizin, beraberliğimizin, bağımsızlığımızın yegane sembolü olarak kolektif bir bilinci de temsil etmekte ve e, onu anmanın bu ortak bilincin ayakta tutulması, ortak değerlerin ortak tutulması açısından sembolik bir anlamı, anlamı olduğunu düşünüyoruz. E, mekanı cennet olsun.
Onunla beraber tüm kahramanlarımızı rahmetle anıyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Kolay gelsin sizlere de, iyi çalışmalar.
Ebedi ölmez Allah'ım Allah'ım ya cihanı sen yarattın.